Düşünsene, sevdiğin fani, mecazi, sahte bir aşk olsa, sana bir mesaj atsa, telefonu açmana engel olsak ağzından köpükler çıkar. Kudurursun o telefonu açmak için, değil mi? Veya böyle çok sevdiğini söylediğin birisi olsa, sahte bir aşk. Gerçek değil ya, fani, sahte bir aşk. O da seni sevdiğini söylese Arda ve seni buluşmaya davet etse helal şartlarda. Sen de o buluşmaya geleceğini söylesen ama gitmesen. Dakikalar saatleri, saatler günleri kovalasa ama sen o davete bir türlü gitmesen senin sevda iddian dürüst mü olur, yalan mı olur? Yalan olur değil mi kardeşim? İşte Rabbiniz de sizi çağırıyor. Rabbiniz sizi cennete çağırıyor. Ebedi saadete çağırıyor. Alemlerin Rabbi olan Allah sizi huzuruna çağırıyor. Siz eğer gitmezseniz ne yapmış oluyorsunuz? Allah her ezanla cennet davetiyesi gönderiyor. Kulum gel, huzuruma gel, bana gel diye cennet davetiyesi gönderiyor. Sen gitmediğin her namazda ne demiş oluyorsun biliyor musun? İlgilenmiyorum ya Rabbi deyip cennet davetiyelerini bir bir yırtmış oluyorsun. Allah sizi cennetine çağırıyor. Ne demiş oluyor? Kulum gel ebedi saadetime. Cehennemden korunmak istiyorsan bu daveti kaçırma demiş oluyor. Ama sen o davete icabet etmezsen ne demiş oluyorsun? Mesela ezan okunuyor şu an. İnsan iki türlü konuşur Ahmet. Birisi ağzıyla konuşur, birisi haliyle konuşur. Şimdi mesela birisi gelse şu sohbete, tamam mı? Kardeşim dinliyor musun? Evet abi dinliyorum dese. Ama sürekli alttan böyle PUBG oynasa, tamam mı? Yanındakiyle fısır fısır konuşsa. Ağzıyla söylediğine mi inanırım ben? Haliyle yaptığına mı inanırım? Hali dinlemiyorum diyor değil mi? Ağzı ne söylerse söylesin. İşte buna lisanı hal deniliyor. Şimdi arkadaşlar ezan okunuyor, tamam mı? Ezan okunurken Allah ne diyor ezanda? Hayyalel felah. Ne demek hayyalel felah? Haydi kurtuluşa demek. Allah haydi kurtuluşa diye ezanla bizi nereye çağırıyor? Cennetine çağırıyor işte. O davetiyeyi sen gitmeyerek yırtmış oluyorsun. Halinle ne demiş oluyorsun biliyor musun? İstemiyorum cennetine, beni çağırma. Allah'a bu sözü ağzıyla kim söyleyebilir? Kimin cesareti var Allah'a bunu demeye? Kimse diyemez değil mi? Ama ağzıyla demediğini haliyle diyor. Allah gelmeyeni cehennemle tehdit ediyor. Namazın affı yok biliyor musunuz? Namazın affı yok. Kılmak mecburi. Yani burada 2 rekat kılmazsan orada dünya senesiyle 80 bin seneden bahsediyor alimler. Hem de ateş üstünde kılmaktan bahsediyor. Ya bir gün içerisinde bir insanın kıldığı bütün namazları toplasak vallahi bir saat etmiyor ya. Sadece farzları kılsanız, bakın sadece farzları kılın. En azından bir başlangıç olsun. İleride sünneti eklersiniz alışınca. Her vakitte de abdest almazsın. Bir abdestle öğleyi kılar, ikindiyi kılarsın. 5 vakitin üçünde veya ikisinde abdest alsan. Abicim günde 2-3 abdestle toplasan yarım saat etmiyor ya. Yarım saat ya. Her şeye vakit ayırıyoruz. Vakti verene mi vakit ayırmayacağız? Düşünsene Halil ya, hesabına her gün ben senin desem ki 24 tane Cumhuriyet altını vereceğim. Kabul eder misin böyle bir teklifi?
Sana diyorum ki sonra 24 altın vereceğim ya her gün Cumhuriyet altını hem de. 24 tane altından birini bana geri ver. 23'ü gene senin. Bir sene boyunca bunu verirsen senenin sonunda sana 24 trilyon tane Cumhuriyet altını vereceğim. Kabul eder misin? Dersin ki kaybedeceğim bir şeyim yok yani. Zaten 24'ü o verdi, benim değildi. Zaten o verdi. Birini geri vereyim. Ne olacak, 23'ü bana yeter de artar bile. Sıfırdan geldi, yoktan geldi zaten. Birini ona vereyim. Sene sonunda bu zaten çok zengin yani, verir. Sözünde de duran birisi. Şimdi misalden hakikate geçiyoruz. Allah her gün hesabına 86.400 saniye yatırıyor değil mi kardeşim? 24 saat, 24 altın misali hesabına trink yatırıyor. Bugün mesela 18 yaşındaysan 365 ile çarp bunu. O kadar hesabına şimdiye kadar yatırmış Allah. Altından da değerli aslında, elmastan da değerli. Ebedi hayatını kazanıyorsun ya. Allah sana diyor ki bakın o verdiğim 24 saatten birini bana geri ver. Karşılığında sana ebedi saatler, ebedi saadetler vereceğim. Reddetmek akıl kârı mı ya? Kabul etmek kadar akla uygun bir şey var mı? Reddedene akıllı denir mi? Bir saat ya ne kaybedersin? Affedersiniz ama zeka seviyesi en düşük insan diyerek yumuşatarak söyleyeyim. Zeka seviyesi en düşük insanın bile yapabileceği bir şey değil mi? Çok zeki olmaya gerek var mı namaz kılmak için? Abi IQ'm yetmiyor namaz kılmaya. Böyle bir namaz bahanesi var mı? Kardeşim niye namaz kılmıyorsun? Abi kafam çalışmıyor, zeki değilim. Kursa falan gideceğim namaz kılabilmek için. Diyen var mı? Yok. Zeka seviyesi en düşük adam bile kılabiliyor. Yok kardeşim ya. İki elin kanda olsa, yatalak olsan, hasta yatağında olsan, gene göz ucuyla dahi olsa namazı kılman gerekiyor. Namazın affı yok ki. Kılarsın ne kadar kolay. Abi hem abdest alıyorsun, ferahlık var. Hele yazın o insan ne kadar ferahlıyor. Şimdi bir de herkesin evinde sıcak sular var abi ya. Kışı da bahane etmeyin ya. Soğuk su olsaydı şöyle biraz günah dökerdik ama ya neyden kaçıyorsun ya?